Laboratuvar bölümüne kazandı. Bismillah diyeceğiz. Başlatacağız hayırlısı. Vallahi duygu okumak, ben okuyamadım ama inşallah kızım okur. Temennim o. Güzel bir yerlere gelir inşallah. İlk defa değil, bayağıdır ayrı kaldım. Ben senelerdir gurbetlerde çalışıyorum. Çok ayrı kaldım yani. Ama zor. Kolay değil.
Yani stresliyiz, heyecanlıyız. Açıkta korkuyorum tabii. İlk defa tek başıma kalacağım yurtta. Açık var korku.
Vallahi öğrenci gönderiyoruz kızımız. E, Burdur Bucağı gönderiyoruz. E, işte tatili gelmişti üç veya dört aylık. Uğurlamaya geldik. Vatana millete hayırlı olmasını, kendini istihdam sağlasın, devleti istihdam sağlasın, tahsilini tamamlasın. Çok zor, çok zor. Şimdi ilk zamanlar çok şettik de biraz alıştık yani. İlk zamanlar gerçekten de bir gözlerimiz doluktu, ağladık. Hatta oradan gelirken hışkır hışkır ağladık ama şimdi rahatlıkla gönderebiliyoruz.
Allah yol açıklığı versin, ilmini artırsın inşallah. Bütün çocuklarımızın.
Ee, ben alıştım artık. Üç senem oldu. Yani çok bir duygusallığım yok. <laughs> Annemle babam daha çok duygusal. O şekilde.